Evet arkadaşlar, silah yaptım ve kuşun intikamını alacağım. Tamam mı? Tamam mı? Lan tamam mı dedim. Tamam mı? Tamam mı? Arkadaşlar onu öldüreceğim. Arkadaşlar onu öldüreceğim ve işi bitecek. Aslında şeyi aldım. Kuş yemini verdim. Neden verdim? Hadi artık. Bittin lan sen. Bam. Ne oldu?
O da ne vardı?
Ne oldu lan sana?
Bu ne?
Öldün ya.
Arkadaş.
Abi öldürdük be. Biz adamız lan, adam adam. Evet arkadaşlar, şu an şu mermiden alacağım. Evet. Şimdi şuraya geçelim. Böyle bir tane gizli oda vardı. Oraya tam heh. Şuraya tam üstüne mi gidelim? Vurdum. Vurdum arkadaşlar. Burada çok güzel bir şey var. Oha! Granny! Oha! Granny! Adamı öldürmüş, buraya kilitlemiş. Oy! Gördün mü Atilla Eren?
Evet, çekici yapmış.
Of! Oha ya, ne pisliksin sen. Granny.
Ablam.
Oğlum silahım nerede? Ne buradaymış.
Hmm.
Görmedim.
Kaçma.
Bak. Bunu böyle koyuyorsunuz. Biri geliyor.
Bu kim?
Bunu koyuyorsunuz böyle.
Bu kim?
Biri geliyor. Arkadaşlar ses için özür dilerim. Bir dakika durdu. Evet arkadaşlar, bu tuzağı görmemiştim ben hiç. Ve videolarda görmüştüm. Bunu galiba böyle koyuyorsunuz. Üstüne basıyorsunuz ve bum diye parçalıyor Granny'yi. Üçe ayır- ayırıyor. Bunu da buraya koyalım.
Silah söyleme.
Kuşa yapabilir miydik bunu?
Kuş,
Oğlum ya. Kuşa yapacağım dedim. Kendimi <laughs> dondurdum ya.
kuş öldü, ölmüştü.
Keşke öldürmeseydim. Oğlum.
Tamam. Bay bay. Ben şimdi şunu alayım.
Ne oğlum?
Gidiyorum ben kankila. Goodbye. Ha, Hammer. Bir dakika. Hammer buradaydı. Nerede? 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 Bak.
Onunla kapıyı kıracağım değil mi?
Evet arkadaşlar, şimdi şu kapıyı kıracağım. Zaten yanımdaki arkadaşım söyledi kıracaksın değil mi diye.
Benim adım Atilla'ya.
Evet.
Aa, oyuncunun açama. Onu, onu öldürebiliriz silahla.
Arkadaşlar. Şimdi silah alacağım. Örümceği kapatacağım. Örümceğin şeyin nerede olduğunu biliyorum.
Mami.
Nerede? Heh, şunu alayım. Kaçıyoruz arkadaşlar buradan. Gidiyorum ben.
Aa, o şeyle o oyunu öldürebilirsin.
Evet arkadaşlar, şimdi buna mermi alacağım bir tane. Bunun bir de şey vardı. Ee, heh, örümceğin nerede olduğunu biliyorum. Şeydeydi o. Şurada. Heh, evet dedim. Arkadaşlar dedim. Şöyle bırakayım. Ya yere neden düşüyorsun ya? Var ya çok gıcık oluyor. Burayı bir de ilk kez girmiş oluyorum. Atalım şöyle. Nerede silah?
Babamlar gelmiş.
Evet arkadaşlar. Silah. Silah. Heh, buradaydı. Evet. Gidiyorum. Gidiyorum örümcek. Geliyoruz lan.
Nerede döndü?
Kapatacağız seni oraya. Bırakalım. Şunu alalım. Ay. Heh. Geliyorum. Geliyorum. Geldik.
Et, et.
Pardon, okey.
Bu nedir?
Garajın kap kapağını açıyor burası.
Oh, bu anahtar mı?
Evet.
Karı. Yani kaçabileceğiz.
Çok güzel. Evet.
Direkt
Kaçabiliriz inşallah yani. İnşallah kaçabiliriz.
bence kapıyı aç, sonra da direkt git ki oyunu kazanalım deme.
Padlock key.
Değil mi?
Aslında buradan da kaçabiliriz. Bu master key var.
Ama zor.
Hayır.
Aslında buradan da kaçabiliriz.
Onu nasıl bulacağız? Ama kapının en altındaki ne?
Sen sus. Evet arkadaşlar, şimdi bu bir de garajda şey yapacağım. Buraya gasoline nerede bilmiyorum ama heh, şurayı açacağız.
Anam. Hadi kaçıyor. Kaçıyor, kaçıyor.
Daha arabayı yapmadık. Nerede kaçıyoruz?
Aa, burası var.
Acaba silahla sıkınca şey oluyor mu?
Ne? Hı? Ablam kapıyı açtı ama kapattı.
Evet. Evet arkadaşlar. Şu an çok mutluyum. Oğlum kapıyı kapatıp açıp durmayın ya.
Ablam kapattı.
Şunu bırak. Şimdi burada bir şey çıkmıştı. Neydi o? Heh. Buradan inşallah düşündüğüm şey çıkarsa göbek atacağım.
Neydi o? Bir şey yok.
Acaba burada bir şey var mı? Buraya bakıp hemencik o şeye gideceğim.
Kapı.
Çok güzel.
Aa, o anahtar ne?
Çok güzel arkadaşlar. Şimdi
Bakayım nerede ya?
grannysiz girdim.
He.
Evet. Şimdi
Kuyudan inşallah çıkar bir şey.
ne?
Bu da yer.
Arkadaşlar çekiyorum. Acaba ne çıkacak bakmıyoruz.
Geldim.
Bakmıyoruz, bakmıyoruz, bakmıyoruz.
Ben geldim.
Ya. Gasoline. Bulduk, bulduk, bulduk. Bulduk, bulduk, bulduk. Bulduk, bulduk, bulduk.
İşte bu.
Bakalım.
Bu.
Şimdi o şeyi alacağım.
Yeşil anahtar. Hani orada.
Evet, onu alacağım. O onu oraya koyacağım. Ve
Kapımı sen kapı.
çok güzel ya. Bu oyun gerçekten birbirine bağlantılı bir oyun.
Ama kaçacağız deme ya. Sen gerçekten kastın mı?
Nerede? Heh, burada.
Sen gerçekten kastın mı?
Kaçmadım. Bir kerecik kaçtım. O zaman da delirdim. Kaçtığımda çok sevindim.
Nasıl kastın ya? Son bir tane o da turuncu.
Ara arabadan kaçtım.
Ay, arabaya mı bindin?
Evet, arabadan kaçtım.
Granny yürüyor böyle.
Nerede?
Ama oyunun sonunda granny çıkacak. Böyle yapacak değil mi?
Arkadaşlar bu arada dokuz dakika olmuş. Ya başım başım şey oldu.
Döndü.
Eh, şimdi alacağımı alayım.
Heh. Arkadaşlar buldum. İnşallah oradan Karkey çıkarsa daha iyi olur ya da e, karpuz.
Ka kabur.
Karpuz karpuz sığmaz arkadaşlar oraya. Bakmıyoruz. Ya kapı anahtarı çıktı. Gadırlayladım.
İyi yani bir yer çık.
Birazcık. Cık o da o da cık. Şimdi bu böyle kaçılıyor.
Havada bir şey mi?
Bir dakika.
Ablam topu almış galiba.
Şunu bunu bulacağız. Hammer'ı bulacağız ve Cutting Pliers. Hammer zaten burada. Cutting Pliers'ı bulursak kaçarız.
Aa, aa, çekici bularsak oradan tatlıyı kıyar, sonra da kilidi açarız gideriz.
Ha. Evet. Arkadaşlar iki, iki tane kaldı. Bunu da buraya koyayım.
Çekiç neredeydi?
Hmm. Çekiç almayacağım. Silah alacağım. Ok atan, ok atan.
Silah mı? Ne oraya e, çıkamaz. Ne? Silahla çık.
Şimdi bunu alacağız.
Öyle açamazsın kapıyı.
Ya biliyorum, başka bir şey yapacağım. Şunu devireceğim.
Hmm. Onun başının satın herkes onu yapıyor.
Düşmedi.
Hmm.
Oha.
<laughs> Koydum. O ne?
Heh, düştü, düştü, düştü.
O ne? Tornavidayla yapacaksın değil mi? Tornavidayla o tatlıyı kıyabilirsin.
Ne tahtası? Burada şey var ya, orayı açacağım.
Ne? Ha, onu mu?
Bak.
Orada ne var ki?
Bence buradan Sefke'ye çıkacak. Dedim. Dedim Sev Sefke.
Bu ne? Arabanı
Hayır.
Gayet kasa.
Kasanın.
He doğru ya, şurada kasın değil mi? Orada ne çıkacak?
Yes! Kaçıyoruz. Arkadaşlar buldum Cutting Pliers'i. Hammer'ın da nerede olduğunu biliyoruz. Çok güzel abi. Hammer neredeydi?
Kastık.
<laughs> Hammer'ın ne nerede olduğunu biliyoruz diyoruz. Hammer neredeydi diyorum şimdi de. Kuşun olduğu yerdeydi herhalde. Evet, bence kuşun olduğu yerde.
Hemen el.
Ay.
Benden günah gitti nerede ya? Kaç. Benden günah gitti ya. Vay vay vay. Ça ça ça.
Nerede?
Ne ya?
Neredesin? Canım.
Emine.
Ah burada.
Anam.
Burada.
Vallahi o çekiş koyacağız.
Ve kaçacağız.
Çıkacağız.
Geliyorum.
Son bir. Son bir deme. Son bir tane işimiz kaldı.
Hayır, bunu yapınca kaçıyoruz.
Evet kaçıyor işte. Son bir işimiz kaldı işte.
Geliyorum. Çıkacağım. Sonunda çıkacağım.
İşte haydi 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 haydi. İşte bu ya.
Geldim.
Bizim işimiz bu.
Abla, ablanı. Evet arkadaşlar.
Bir de ablam çağırıyorum, sakın basma.
Arkadaşlar bir dakika videoyu du- durduruyorum. Ablasını çağırıyor. Evet arkadaşlar, ablasını çağırdı. Şimdi Master Key'i koyduk.
Benim.
Kaçtık. Kapıyı açtık, gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Bitti abi. The end. Bitti ya.
Alkışlayın.
Granny.
O Granny dışarıda. Zaten dışarıdaydı. Hileli modda oynamadım.
Pratik mod.
Yani.
Tabii bitirirsin ama çok çabuk bitirdik.
Hmm. Normal modda oynasaydınız bu kadar hızlı olmazdı.
Çok zor olurdu.
İmkansızdı.
Green Ben green.
İmkansızdı. Evet arkadaşlar, bu videoda burada biter. Hepinize abone olmayı ve ya bu reklam. Abone olmayı ve e, like atmayı asla ama asla unutmayın.
Görüşürüz.